Trigonometride ösym tarzı test ikide birinci sorudayız. Şimdi burada e, şekildeki açıları taşıyıp oradan tanjant alfa artı kotanjant beta'yı bulmaya çalışacağız. E, buradaki alfaya dikkat ediyorsan şuraya alabilirim ters açıdan ve Z kuralından buraya taşıyabilirim. Ya da yöndeş açıdan direkt buraya da alfa diyebiliriz. Peki aynı şeyi beta'ya yapalım. Z kuralından beta'yı buraya alabilirim. O zaman buraya da beta yazdım. Şimdi çünkü burada hani tamamen bir uzunluk var. Karşımızda birer birim, beş birim kareden oluşan bir şekilden bahsetmiş bana. E, demek ki burası iki birim. Şuraları da üç birim. O zaman ben buradan tanjantı bulabilirim. Tanjant ne oldu? Karşı bölü komşu. Karşıda ne var? üç. Komşuda iki var. O zaman buradan tanjant alfamız üç bölü iki geldi. Artı. Şimdi kotanjant beta'ya bakacağım. Burası bir birim. Şunun tamamı üç birimdi. O zaman kotanjant komşu bölü karşı. Komşuda bir var. Karşıda üç var. bir bölü üç. O zaman biz buradan üç bölü iki ile bir bölü üçün toplamını bulacağız. E şunu üç ile çarpıyorum. Şunu iki ile çarpıyorum. üç ile genişlettiğim zaman buradan dokuz, iki, on bir geldi. on bir bölü altı. Yani cevap buradan D seçeneği geldi. Evet, ikinci soruda A B C açıları vermiş sıfır ile kırk beş arasında. Ee, herhangi ikisinin toplamı doksan derece yapmıyor mesela. doksandan küçük oluyor. Onun için bu birinci bölgeye düşüyor. Birinci bölgedeki sinüs değerlerinin karşılaştırmasını istiyor. Biz biliyorduk sinüs değeri şöyleydi. E, açı arttıkça değer de artıyordu. Yani açısı büyük olanın değeri de büyük oluyordu sinüste. E, onu da şöyle anlatalım hemen. Hatırlatma yapalım. Bunları hep anlattık. Şimdi şöyle mesela bu açının sinüsü burada değer alırken bir daha küçük açının sinüsü daha küçük değerler alıyor. Yani açı büyüdükçe değer ne oluyor? Daha büyüyor. Şimdi arkadaşım o zaman ben şunu söyleyebilirim. Burada mesela en büyük B artı C açısıdır değil mi? Çünkü B ile C'yi toplarsam büyük olur. Şimdi bunu bu şekilde yapabiliriz ama daha önce de sorularda anlatmıştım. Şöyle değerler verebilirsin. Bunun bir bana üçgenin iç açıları falan olduğunu da söylemiyor. on, yirmi, otuz değerlerini verdim mesela kırk beşten küçük. Şimdi burada A ile B'yi topla diyor. Hani buradan görmen daha kolay olur. A ile B'yi toplarsam ne geldi? Sin otuz geldi. Sonra diğeri diyor ki A ile C'yi topla. Sin kırk geldi. En sonda da B ile C'nin toplamı var. B ile C'yi de toplayınca sin elli geldi. O zaman şöyle yapabiliriz. Neydi? Biraz önce söyledik. Açı büyüdükçe değer büyüyordu. Demek ki burada değeri en büyük olan kim oldu? Z oldu. Z en büyük olacak. Şöyle yazalım. Daha sonra Z'den sonra kim var? Y var. En sona da X kalıyor. O zaman X küçüktür Y küçüktür Z. Yani cevap buradan A seçeneği oldu.
Evet, üçüncü sorudayız. A B C bir üçgen, B D dört birim, D C dokuz birim olduğunu x iki x açılarında vermiş. Tanjant x çarpı tanjant iki x ifadesini istiyor. Şimdi arkadaşım burada sana güzel bir çözüm yapacağım. Bak şimdi içeride bir tane üçgen oluşturacağım. Şöyle bir ikizkenar üçgen oluşturmak istiyorum. Yani şurası da iki x olsun. Yüksekliği gördüm. İkizkenar üçgen oluşturdum. Bu x iki x açılarında bunu yapabilirsin. Ee, bu unutma, tamam mı? X iki x böyle açılarda. Şimdi e, burası dört ise burası da dört. İkizkenar üçgen oluşturduk. Buraya beş kaldı. Şimdi dikkat ediyor musun bak. Burada açının bir tanesi x, diğer açı ne oldu? iki x. Hani iki iç açının toplamı dış açıydı. O zaman buraya da ne kalır? X kalır. O zaman burası ikizkenar oldu. İkizkenar olduğu için burası da beş oldu. Şimdi burada özel bir üçgenimiz çıktı karşımıza. Hangi üçgen? üç dört beş üçgeni. Onun için buraya da üç yazdım. Şimdi artık sorumuzu çözebiliriz. Yükseklik lazımdı. Yüksekliği bulduk. Şimdi gelelim tanjant x'e. Şimdi bu üçgende tanjant x yaptığımda burası üç birim. Bunun tamamı dokuz birim. Yani üç bölü dokuz oldu burası. Peki çarpı tanjant iki x. Tanjant iki x zaten burada bir üçgenimiz var. Buradan tanjant iki x hesaplayabiliriz. Karşı bölü komşu, yani üç bölü dört oldu arkadaşım orası da. Peki o zaman şöyle diyelim. E burada ne vardı? üç bölü dokuz yani bir bölü üç var aslında. Çarpı üç bölü dört var. Bunlar gitti. Buradan da sorumuzun cevabı bir bölü dört geldi. Üçüncü soru C seçeneği. Evet, dördüncü sorudayız. Yanda şekilde renkleri dışında özdeş olan, bakın iki tane özdeş üçgenden bahsediyor bize. Ee, burada ben hemen şöyle yine trigonometrik bir ifade, yine değer olacağı için, oran olacağı için ben k demeyeceğim. Direkt bir diyeceğim. Şimdi A C'yi vermiş. A C'ye bir diyelim mesela. A C bir olursa A B ne olur? iki olur. Aynı şekilde B D. B D de o zaman A B'ye eşit. Yani B D de iki olur. Zaten özdeş üçgenlerde. O zaman buraya da bir kaldı özdeş dediği için. Şimdi diğerlerine bakıyorum. Bunlarda herhangi bir sorun yok. E, diklik de var. Tamam. Alfa tamam. Bize neyi soruyor? Tanjant alfayı soruyor. Arkadaşım bak burada şunu yapacağız. Biz şuraya x diyeceğiz. Şuraya da y diyeceğiz. Şimdi biz ne biliyoruz? X artı y artı alfanın eşittir doksan olduğunu biliyoruz. X artı y artı alfanın doksan olduğunu biliyoruz. O zaman ben buradan şöyle yapayım. Biz alfayı yalnız bırakalım. Alfa eşittir doksan eksi x artı y. Şimdi ben burada doksandan çıkarttığım için her iki tarafın kotanjantını alırsam tanjant x artı y'den olur. Daha sonra onun tanjantını bulmam kolay olur. Onun için ben her iki tarafın kotanjantını alacağım. Ya da tamam neyse şöyle yapayım, vazgeçtim. Tanjant alfa istiyordu değil mi? Tamam, karıştırmayalım şimdi. Tanjant alfa eşittir. Şimdi burada her iki tarafın tanjantını aldığım için tanjant doksan eksi x artı y oldu.
Şimdi doksandan çıkarttığım zaman ne yapıyorduk? İsim değiştiriyorduk. İsim değiştirdiğim zaman burası kotanjantı x artı y oldu. Şimdi biz kotanjant x artı y'yi bulursak yani tanjant alfayı bulmuş olacağız. Yalnız biz ne demiştik daha önce? E, kotanjant değerlerini bulmak için onun kuralını ezberlemene gerek yok. Tanjantı bul, sonra bir bölüsünü al. Şimdi oraya döneceğim, tamam mı? O orada kalsın şimdi. Biz şu tanjant x artı y'yi bir bulmaya çalışalım. Şimdi ben buraya tanjant x artı y yazayım. Eşittir. Kural neydi? Kural şuydu. Tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y şeklindeydi. Şimdi eşittir. Tanjant x ne arkadaşım? Tanjant x bir bölü iki. Artı tanjant y'ye bakıyoruz buradan. O da bir bölü iki. Bölü. Daha sonra e, hani karşı bölü komşu yapıyorum. Daha sonra bir eksi bunların çarpımı, yani bir eksi bir bölü dört. Şimdi burası ne oldu? Yukarısı bir geldi. Alt taraftan da dört kere bir dört, bir çıkarttım. üç bölü dört geldi. E ters çevirdim. Ters çevirdiğim zaman dört bölü üç. Şimdi bu benim bulduğum değer nedir? Tanjant x artı y. Bana ne lazım? Kotanjant x artı y lazım. O zaman bu bulduğumdan dolayı yukarısı tanjantı dört bölü üç ise kotanjantı üç bölü dörttür. O zaman buraya da üç bölü dört yazıyorum. Peki. Şimdi biz neyi bulduk? Kotanjant x artı y'yi bulduk. Neyin yardımıyla? Tanjant x artı y yardımıyla. Peki kotanjant x artı y kime eşitti? Tanjant alfaya eşitti. O zaman sorumuzun cevabı buradan üç bölü dört, yani A şıkkı geldi. Evet, gelelim beşinci soruya. Bir üçgenden bahsediyor. Kenar uzunlukları A B C, açıları alfa, beta, teta. Şimdi burada önemli olan bu. Yani sin alfa büyüktür sin beta, o da büyüktür. E, sin alfa büyüktür sin teta, o da büyüktür sin beta diyor. Şimdi arkadaşım ben sana şöyle bir şey anlatayım. A bölü sin A eşittir B bölü sin B, o da eşittir C bölü sin C. Hatırladın mı? Bir sinüs teoremimiz vardı. Şimdi burada dikkat ediyor musun? A'nın altında hani şöyle eşittir K diyelim. Şimdi bir orantı gibi düşün, tamam mı? Şimdi A'nın altında ne var? Sin var. Şimdi A ile sin doğru orantılı değil mi? Hani orantı sabiti sabit duruyor ya. Eğer ben A'yı arttırırsam sin de artar. Yani şunu demek istiyorum. A büyükse o zaman sinüs değeri de büyüktür. Ya da sinüs değeri büyükse A değeri de büyüktür. Çünkü birbirine bağımlı bunlar. Biri artınca diğeri de artıyor. Doğru orantı var dedik ya. Şimdi o zaman sin alfa büyükse sin alfanın karşısında ne vardı? A. A büyüktür. Sin teta'nın karşısında ne var? C. Daha sonra sin beta'nın karşısında ne var? B var. O zaman bizim sıralamamız bu şekilde. Tamam. Trigonometri kısmı bitti. Şimdi T Y T matematik kısmına başlayalım. Şimdi A eksi C'yi çıkartırsam ne olur? A eksi C'yi çıkartırsam A'dan C'yi çıkartıyorum değil mi? Pozitif olur.
C'den B'yi çıkartıyorum, pozitif olur. O zaman bunlar aynen dışarıya çıkıyorlar. Yani şu A eksi C diye çıkıyor, artı C eksi B diye çıkıyor. Bak bu C'ler gitti. Geriye ne kaldı? A eksi B kaldı. Sorumun cevabı da buradan C seçeneği geldi. Evet, geldik altıncı soruya. Şimdi bu ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Paydalara bir bakalım. Sin yirmi, cos yirmi var. Yukarıda da bir kök üç var. İşte bu kök üç önemli. Birazdan bahsedeceğiz. Şimdi e, ilk önce payda eşitliyorum arkadaşım. Şimdi payda eşitlediğim zaman şunu buluyorum. Cos yirmi artı kök üç çarpı sin yirmi bölü paydada ne vardı? Sin yirmi ile cos yirminin payda eşitlediğimiz zaman çarpımları var. Sin yirmi çarpı cos yirmi var. Eşittir. Şimdi ben şuradaki ifade var ya bak, cos yirmi artı kök üç var ya bak, kök üç gördüğüm yere tanjant altmış yazacağım. Tanjant altmış kök üçe eşit. Şimdi tanjant altmış nedir? Sin altmış bölü cos altmış. Sin altmış bölü cos altmış. Ya şimdi belki zor gelebilir ama ilerleyen zamanlarda gerçekten bunu direkt anlayacaksın. Çünkü bunu e, bu tarz sorularda direkt kullanıyoruz. Hani kök üç, bir bölü kök üç. Hani bu değerler, çünkü buradan nereye çıkıyoruz biliyor musun? Toplam fark formüllerine çıkacağız birazdan. Şimdi ne yaptık? Yukarıyı ben şimdi aşağı yazmıyorum, tamam mı? Sadece yukarıyı yazdım. Yukarıda cos yirmi var. Artı kök üç var. Çarpı sin yirmi var. Kök üç yerine tanjant altmış. Tanjant altmış yerine de sin altmış bölü cos altmış yazdım. Şimdi payda eşitliyorum. Payda eşitlediğim zaman burası cos yirmi çarpı cos altmış. Ondan sonra artı sin yirmi. Bak anladın değil mi olayı? Çarpı sin altmış. Şimdi bölü alt tarafta ne vardı? Cos altmış. Cos altmış bir bölü iki zaten. Onu da öyle yazayım. Şimdi yukarıya dikkat eder misin? Cos, cos, sin, sin. O zaman bu kosinüsün formülü değil mi? Kosinüsün hangi formülü? Fark. Niye? Artı iken eksi oluyordu. Eksi iken artı oluyordu. Tersti hani. O zaman ben buradan e, altmış yirmi önemli değil. altmıştan yirmiyi çıkaralım. altmış eksi yirmi. Yani buradan e, bir de bunun bir bölü ikisi vardı. Bunu da ters çevirdim. Yani ya da şöyle dursun. bir bölü iki olarak dursun. Hadi bunu da ters çevirdik. Çarptık. iki tane cos kırk oldu. Neresi? Üst kısmı. Şimdi o zaman ben şuradan eşittir diyeyim. Şuradan devam edeyim. Tamam mı? Şimdi biz yukarıyla uğraştık. Yukarının ne olduğunu bulduk. iki tane cos kırk olduğunu bulduk. iki cos kırk. Şimdi ne yapacağım biliyor musun bak. Aşağıda da cos yirmi sin yirmi var ya. Ben bunu e, neyse yazayım şöyle. Sin yirmi çarpı cos yirmi. Şimdi benim neye ihtiyacım var biliyor musun? Yarım açı formüllerinden iki çarpanına ihtiyacım var. Onun için her ikisini iki ile çarpıyorum. iki ile genişletiyorum. Şimdi iki ile genişlettiğim zaman dış yukarısı dört cos kırk oldu. Bölü. Alt taraf ne oldu biliyor musun? Evet, sin, sinin yarım açı formülü değil mi? Yani sin kırk oldu. O zaman direkt bu sin kırk. Çünkü sin kırkın başında iki lazımdı. Onun için iki ile çarptık. O zaman burası sin kırk oldu.
Cos kırk bölü sin kırk yani kotanjant kırk oldu. Başında ne vardı? dört vardı. O zaman dört tane kotanjant kırk, yani cevap buradan B seçeneği geldi. Evet, yedinci soru tanjant x eşittir iki olduğuna göre hangileri rasyonel sayı belirtir diyor. Bana bir tane değer verdiği zaman, trigonometrik değer verdiği zaman ne yapacaktım? Dik üçgen çizecektim bir tane. X yazdım. Tanjant x iki, karşı iki, komşu bir, hipotenüs de kök beş. birin karesi artı ikinin karesinin karekökünden. Şimdi e, buradan tanjant iki x'i hesaplayacağız. Şöyle hesaplayalım. Tanjant iki x eşittir. E, iki tane tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x. Şimdi dikkat ediyor musun? Tanjant x neydi? iki. iki çarpı iki dört. bir eksi ikinin karesi dört. Yani buradan ne geldi? Eksi üç bölü dört geldi. Yok pardon. Eksi dört bölü üç geldi. Çünkü yukarısı eksi dört, alt taraftan üç geldi. Yukarısı dört, alt taraftan eksi üç geldi. Onun için eksi dört bölü üç oldu. Yani o zaman şunu söyleyebiliriz. Tanjant iki x evet rasyonel bir sayıdır. Rasyonel. Kesirle ifade edebiliyorum. Sin iki x'e bakalım. Şimdi arkadaşım sinüs iki x eşittir. iki tane sinüs x çarpı kosinüs x'ti. Şimdi sinüs x'i bulabiliyor muyuz? Evet. iki çarpı sinüs x. Sinüs x neydi? iki bölü kök beş. Çarpı kosinüse bakıyorum bir bölü kök beş. Ha, oldu. O zaman buradan ne geldi? dört bölü beş geldi. Evet, bu da oldu. Sinüs x'e az önce baktık. Sinüs x neydi? Hatta burada da bakalım üçgende. iki bölü kök beş. Olmadı. Rasyonel değil. Çünkü e, orada köklü var değil mi? İrrasyonel. Yani kök beş olduğu için irrasyonel. O zaman bir ve iki doğru arkadaşım. Cevap buradan D seçeneği geldi. Evet, dokuzuncu soru. O merkezli yarıçapı bir birim olan çember ile iki tane üçgen gösterilmiş. Şimdi bu ben hemen soruda şunu anladım. Yarıçapı birmiş. Buralara bir yazdım. Tamam. Şekilde zaten verilmiş alfa iki alfa. Bunlara gerek yok. Bunu da okuduk. Şimdi sarı renkli üçgen, sarı ile boyalı üçgenin alanının mavi ile boyalı üçgenin alanı alfa türünden eşitti. Yani bize sarı bölü maviyi soruyor. Alanlarını bulacağız. Şimdi sinüs teoremi vardı ya. Sinüs teoremi nasıldı arkadaşım? Hatırlatalım. Şurası bir alfa olsun. Şurası B, şurası C olsun. Bunun alanını bulurken ne yapıyordum? bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sin alfa yapıyordum değil mi? bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sin alfa. Bu bize alanı veriyordu. Şimdi o zaman sarının alanını ben şöyle bulabilirim. bir bölü iki çarpı yanlar bir bir zaten sin iki alfa.
Bölü. Öbürü de bir bölü iki çarpı bir çarpı bir çarpı ne geldi? Sin alfa. Arada alfalık açı var çünkü mavi olan. Sarıda iki alfa var. O zaman şöyle sarı bölü mavi eşittir. bir bölü ikiler birler gitti değil mi? Sin iki alfa bölü sin alfa. Şimdi bu sin iki alfayı da şöyle yazmak istiyorum. iki tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. Neydi bu? Yarım açı. E burada ne var? Burada da sin alfa kaldı sadeleşince. E sin alfalar da gitsin çarpı halinde zaten. O zaman sarı bölü mavi iki tane kos alfa oldu. Yani buradan da cevabımız C seçeneği geldi. Evet, onuncu soru. Trigonometrik denklem sorusu. X elemanıdır sıfır pi önemli, unutma. Şimdi çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Yani mutlaka ben o öğrendiğimiz, çalıştığımız denklemler var ya, oradan çözeceğim. Hani değer vermekle ben uğraşmayacağım. Ee, şimdi şöyle anlatayım sana. Şimdi arkadaşım bak, en güzel yol budur. Sin beş x eşittir cos x. Karşıya attık. Biz dedik ki trigonometrik denklemlerde bir taraf cos'sa diğer taraf cos olacak. Bir taraf sin ise diğer taraf sin olacak. <clears throat> O zaman şöyle sin beş x eşittir sin parantez içerisinde doksan eksi x oldu. Şimdi iki tarafı sinüs yaptım mı? Yaptım. Nasıl yaptım? doksan eksi x neydi? Kosinüs x eşit. Birbirini doksana tamamladıkları zaman. O zaman ben şöyle bir şey yazabilirim. Ee, ne diyeceğim? beş x eşittir alfa artı iki k pi'ydi değil mi? O zaman diyeceğim ki doksan eksi x artı üç yüz altmış k. Bu bir. İkincisi nasıl diyorduk? Evet, beş x eşittir. Hatırla, yüz seksenden çıkartacaktık değil mi? Ya alfa artı iki k pi ya da yüz seksen eksi alfa artı iki k pi. Bunlara çalıştık. Lütfen önceki videoları izlemediysen mutlaka izle. Yani yüz seksenden çıkartacağım. yüz seksen eksi doksan eksi x artı üç yüz altmış k. Şimdi bu eksi x karşıya gitti. Burası altı x oldu. altı x eşittir doksan artı üç yüz altmış k. E, burada da hadi düzenleyelim. Neyse şunu devam ettirelim de sonra oraya dönelim. X eşittir on beş artı altıya böldüm altmış k. X'i bulduk. Tamam. Şimdi dursun bu, tamam mı? Şimdi diğerine bir bakalım. Sonra dönelim oraya. Şimdi burası beş x eşittir. yüz seksenden doksanı çıkarttım. doksan eksi eksi artı doksan artı x artı üç yüz altmış k. O zaman şöyle oldu. X'i bu tarafa aldım. dört x eşittir doksan artı, tabii dörde böldük değil mi? Evet, bölmedik daha, pardon. X'i bu tarafa aldık. doksan artı üç yüz altmış k. Hadi bölelim. X eşittir doksan bölü dört. Hmm, yirmi iki buçuk. yirmi iki buçuk artı doksanı üç yüz altmışı dörde böldüm. doksan k. Bak arkadaşım, bu da ikincisi.
Şimdi biz burada kaç tane kök olduğunu bulacağız. Hangi aralıkta? İşte burada sıfır yüz seksen aralığında kaç tane kök var? Şimdi K'ya sıfır verirsem on beş oluyor. K'ya bir verdim altmış. altmış ile on beşi topla yetmiş beş oluyor. Bak altmış altmış artıyor. Arttır yüz otuz beş. Arttır yüz doksan beş. Olmadı. Bu kadar. üç tane kök burada var. Şimdi yirmi iki buçuk. doksan ekleye ekleye gideceğiz burada da. yirmi iki buçuk oluyor. yirmi iki buçuk. Tamam. Sonra bir doksan ekledim. yüz on iki buçuk. Yani doksan ile yirmi iki buçuğu topluyorum. yüz on iki buçuk. Bir daha doksan ekledim. Olmadı. yüz sekseni aştı. O zaman buradan iki kök geldi. Diğer taraftan da üç kök geldi. Toplam kaç tane kök vardır diyor. Bunlardan herhangi biri de tanımsız yapmıyor. Ona da bakmak lazım. Bu tanjant kotanjantlarda aman dikkat. Ee, ya da sekant kosekant verdiği zaman soru kökünde. Ama bizde herhangi bir problem yok. Bakıyorum beş tane. O zaman çözüm kümesi beş elemandır diyorum. Evet, geldik on birinci soruya. Şimdi burada hem analitik geometri hem de trigonometri biraz iç içe olmuş böyle bir sorudan bahsediyor bize. Şimdi sorduğu yere bakıyorum, tanjant alfa. Evet, oradaki açının tanjantı soruyor. Bak şimdi arkadaşım. Dik koordinat düzleminde y eşittir iki x artı dört doğrusu verilmiş. Şimdi biraz analitik çalışalım mı? Şöyle. Y eşittir iki x artı dört doğrusu verilmişse bunların eksenleri kestiği noktayı bulmak için x'e sıfır verilir, y'ye sıfır verilir. Şimdi x'e sıfır verdim, y dört. Y'ye sıfır verdim, yani iki x artı dört eşittir sıfır dedim. iki x eşittir buradan eksi dört oldu. X eşittir buradan eksi iki buldum. Tamam. Yani bu şu anlama geliyor. X sıfır iken y dört sıfıra dörtten kesiyor. Diğer arkadaşa da baktığım zaman e, eksi iki, x'in eksi iki olduğu yerde y sıfır oluyor. Yani neymiş arkadaşım? İşte burası eksi iki noktası, burası dört. Çünkü öbürü eksi iki olamaz. Şimdi diğerine bakıyorum. Şöyle bir çizgi çekelim. Y eşittir dört eksi x oldu. Bak şunu karşıya attım. dört eksi x. Şimdi burada x'e sıfır verdim. Y dört zaten dört. Y'ye sıfır verdim. X buradan dört olur değil mi? Hani x dört olursa y sıfır olur. Bu şu anlama geliyor. dörde sıfır noktası bir tanesi, bir tanesi de sıfıra dört noktası. Yani bu mesela sıfıra dört noktası. Çünkü x sıfır iken y dört olmuş. O zaman bu da sıfıra dört, dörde sıfır noktasında kesiyorsa işte burası da dört oldu. Bu da tamam. Şimdi bu analitik kısmıydı. Eksenleri kestiği noktaları bulduk. Şimdi bizden tanjant alfa istiyor. Ne yapacağım biliyor musun burada? Burada şunu yapacağım. Bak ben eğer buraya x dersem, şuradaki açıya y dersem ne olur biliyor musun? Alfa eşittir x artı y olur. Şuradan yapsam herhalde olacak ya. Alfa eşittir x artı y. Şimdi benden tanjantını istediği için her iki tarafın tanjantını alıyorum. Tanjant alfa eşittir tanjant parantez içerisinde x artı y oldu. Şimdi arkadaşım tanjantın açılımını yazıyorum. Tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y.
Şimdi eşittir. Tanjant x'e bakıyorum. Tanjant x ne? Bak bu uzunluk dikey bölü yatay. dört bölü iki. Hocam eksi iki. Biz uzunluk alıyoruz, tamam mı? Hani negatif eğimli, pozitif eğimli onları daha sonra gireceğiz. Bir de burada şunu unutma. Bir doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantı eğimi verir. Eğim de doğrunun x'teki yani y eşittirdeki katsayısı. Şimdi onlara da birazdan değineceğim. Şimdi tanjant x nedir? dört bölü iki, burası iki. Artı tanjant y nedir? Tanjant y de buradan dikkat ediyor musun? dört bölü dört. Çünkü dikey bölü yatay dört bölü dört. Bu doğru için bakıyoruz. Y açısı için bakıyorum. dört bölü dörtten bir. Bölü bir eksi bunların çarpımı iki ile birin çarpımı iki. Evet, buradan ne bulduk? Buradan üç bölü eksi bir buldum. Yani eksi üç buldum. Evet, o zaman cevabımız B seçeneği geldi. Şimdi biraz önce bir şey söylemiştim. Ee, Y eşittir mx artı n. İşte buradaki n nedir biliyor musun? Eğimi verir bana. Şimdi n eğimi veriyor. Eğim dediğimiz şey ne? X ekseniyle yaptığı açının tanjantı. Mesela diyelim ki e, x için konuşayım mesela. Tanjant x'tir eğim. Tamam. Bak şimdi bizim doğrumuza bakar mısın? Y eşittir iki x artı dört. O zaman eğim iki. Hani katsayısı diye düşünebilirim. O zaman yalnız bıraktığımda katsayı. Mesela y eşittir iki x artı dört. Eğim ne? iki. Tanjantı ne? iki. O zaman tanjant, bunun tanjantı x eşittir iki. Diğerine bakıyorum. Y eşittir ne arkadaşım? Ee, yalnız bıraktığımızda eksi x artı dörtmüş. O zaman bunun eğimi. Yani tanjant y demiştik ya oraya da hani. Tanjant y bununki iki idi. Bununki de eksi bir o zaman. Tamam. Hani bu şekilde de yine yapabiliriz. Ama biz burada toplam farkı kullandık. Oradan gittik. Peki arkadaşım. O zaman on birinci sorunun cevabı B seçeneği. Evet, on ikinci soru. Şimdi bakıyorum. Şimdi dik üçgen var mı? Var. İki tane diklik olması lazım. Var. A D'yi bir vermiş. Alfayı da vermiş. Evet, B C uzunluğunun alfa türünden eşiti nedir diyor bana. Şimdi arkadaşım burada şunu yapacağız. Hmm, B C'yi soruyor. B C'yi unutmayalım. Tamam, B C'ye x diyelim mesela. X'i ifade etmeye çalışacağız. Şimdi ben hep şöyle yaparım bunlarda. Önce açıyı taşıyabilir miyim? Mesela buraya beta dedim, tamam mı? Alfa ile beta'nın toplamı doksan derece ise buraya alfa yazdım. İşte buraya da tekrardan beta yazdım. Şimdi e, burada mesela ben şuradaki B D uzunluğuna K diyeyim, tamam mı? Bak. B D uzunluğuna K dediksem şimdi alfayı kullanacağım. Şu üçgenden bahsediyorum. Şimdi alfayı kullanacağım. K'yı kullanacağım. biri kullanacağım. Alfa, K, bir. Bana öyle bir trigonometrik ifade söyle ki içerisinde K olsun, bir olsun, alfa olsun. Ben derim ki tanjant alfa.
Tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşu. Yani K bölü bir. Aa, K ne oldu? Tanjant alfa oldu. Tamam. O zaman ben soruda artık K gördüğüm yere tanjant alfa yazabilirim. Yani burası aslında tanjant alfaymış. Şimdi biz bak öyle bir ifade söyle ki bana içinde alfa olsun, komşusu olsun ve hipotenüs olsun. Tamam, alfanın komşusu ve hipotenüs. E, o zaman ben burada kosinüs alfa diyebilirim. Şimdi kosinüs alfa nedir? Komşu bölü hipotenüs. E komşuda ne var? Tanjant alfa. Hipotenüste ne var? X var. İşte çek buradan x'i yalnız bırak. X eşittir tanjant alfa bölü kos alfa. X ile kosun yerlerini değiştir. Şimdi x eşittir tanjant alfa gördüğüm yere sin alfa bölü kos alfa yazacağım. Çarpı ya da dur ilk önce onu yapalım. Sonra neden çarptığımızı ters çevirdiğimizi anlatalım. Şimdi x eşittir dedik ya. Tekrar yazıyorum. Bak şimdi baştan aldım. X eşittir tanjant alfa. Tanjant alfa neydi? Sin alfa bölü kos alfa. Bölü. Paydada ne vardı? Kos alfa vardı. O zaman biz ilkini aynen yazalım. İkincinin paydasına bir koyup ters çevirip çarpalım. Yani x eşittir sin alfa bölü kos alfa. Diğerini ters çevirip çarpıyorum. bir bölü kos alfa. Kos alfa bölü birdi. bir bölü kos alfa oldu. O zaman arkadaşım buradan şunu elde ettim. Yukarıda bir sin alfamız var. Alt tarafta da kos kare alfa oldu. Sin alfa bölü kos kare alfa. Yani cevap buradan B seçeneği geldi arkadaşım.